Haiti'deyiz. Burası başkent Port-au-Prince. Havaalanından buraya gelirken gördük ki gerçekten ülke felaket durumda. Çok büyük şanssızlıklar, kötülükler gelmiş bu ülkenin başına. Arkamda gördüğünüz Jean-Jacques Dessalines, Haiti'ye bin sekiz yüz dört yılında Amerika kıtasında bütün Karayipler'de ilk kez bir koloninin bağımsızlığını sağlamış. bin sekiz yüz dört. Gittiğimiz ülkelerin hepsinde bağımsızlıklar bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş biliyorsunuz son elli yıldaydı. Ama bin sekiz yüz dörtte Haiti isyanı çıkarmış ve bağımsızlığını kazanmış. Ve ondan sonra da bir sonraki iki yüz yıl Haiti bol bol cezalandırılmış. Bu ülkenin başı hiç dertten kurtulmamış. Hep darbeler, hep kötü şeyler. Yani Tanrı da acımamış. Depremler, fırtınalar. iki bin on depreminde sadece iki yüz elli bin kişi ölmüş. Bir anda. Yani inanılmaz zorluklar yaşayan bir ülkedeyiz. Yolda gelirken şunu düşündüm havaalanından. Yani burası Somali gibi bir yer. Yani son-, kendinizi Somali'de hissediyorsunuz. Biraz Moritanya. Niye? Her yer çöp yığınları. Çöpleri keçiler yiyor. Bunu Moritanya'da görmüştük daha önce. Keçi de sembolü olmuş ülkenin. Her yerde keçi heykelleri var.
Ve birazcık da Latinlik veya böyle bir Filipinler katabilirsiniz. Onları karıştırıp Haiti'nin nasıl bir şey olduğunu tahmin edebilirsiniz. Evet, Haiti'deyiz. Şimdi Haiti'yi gezmeye başlıyoruz. Bu da ikinci başkanları. Petsion. İkinci başkanları beyaz. Ülkenin yüzde doksan beşi Afrikalılardan, siyahlardan oluşuyor. Çok az bir oranda melezler var ve beyaz neredeyse hiç yok.
No, it has been collapsed. It has been collapsed for the earthquake. And in that building, thousand people.
three hundred thousand people.
Thousand people. Yes.
Depremde üç yüz bin kişi ölmüş. And there are also very bad hurricanes. Huh? In some hurricanes a lot of people dying.
Yeah.
Bu da köleliği temsil eden bir heykelleri. Biliyorsunuz Haiti köleliğe karşı isyan eden ülkelerden bir tanesi ve kölelik yılları için Avrupalılardan tazminat isteyen bir ülke. Yani siz bize bunları yaptınız, Afrika'dan alıp bizi buralara getirdiniz, bizi yüzyıllarca kullandınız, tarlalarınızda, fabrikalarınızda, her yerde. Şimdi bunların bedelini ödeyin diyorlar. Şimdi bu karşımızda gördüğünüzde yerde on yıl önce Beyaz Saray vardı. Yani dev bir sarayı vardı ee, Ne diyeyim, Haitililerin. Şimdi bu sarayın olduğu yerde yerler esiyor. Çünkü saray da depremde iki bin onda yerle bir olmuş, yok olmuş. Şu anda sarayın yanında, yerinde hiçbir şey yok. Yine eski başbakanlardan bir tanesi heykel oraya dikilmiş. Bu arada sekiz ay önce de Bogota'da, Kolombiya'da Haiti başbakanı silahlı saldırıyla öldürülmüş. Haiti çok enteresan bir ülke.
And you see the cathedral?
Hı hı.
Yeah, you know, you know, it was uh, collapsed for the earthquake. We can't go, we, we, we can't go close for the cathedral because there is again, you know, not for the cathedral. You know?
Yes, yes, I see katedral. Katedral de depremde yok olmuş. Bugün Haiti'yi Gray ile birlikte geziyoruz. Gary.
Yeah.
Gary bana gezdiriyor.
Yeah.
Ee, şu an beni bir lokantaya getirdi. Burada Haiti yemekleri deneyeceğiz. Bir yanda böyle sessiz, sakin ve serin bir yere girince dışarıdaki sıcaktan sonra çok iyi geldi açıkçası. Yemeğimiz geldi. Bir Kreole yemeği. Humus, pilav, bu türlü bir kuzu, yanında salatası var. Afiyet olsun.
Çok fazla uçurtmacı var her yerde, her köşe başında uçurtma satıcıları. Demek ki burada çocuklar çok uçurtma seviyorlar ve çok uçurtma uçuruyorlar. Trafik ışıkları olmadığı için sık sık trafik kilitleniyor. Kim kime yol verecek, kim önce geçecek? Durum vahim. Bekliyoruz.
It's a Catholic church.
Evet, Protestan Kilisesi'nden ayinler yükseliyor. Bir de dikkatimizi çeken mesela tabelacılık olmadığı için çok fazla grafiti var, resim var. Yani bütün reklamlar, her şey boyalarla, resimlerle yapılmış duvarlara. Bu da rengarenk bir şehir ortamı oluşturuyor.
Ha? Haiti'nin nüfusu on bir buçuk milyon kişiyle Karayipler'deki en kalabalık ülke. Yüz ölçümü olarak da Küba ve Dominik Republic'ten sonra, yani Dominik Cumhuriyeti'nden sonra üçüncü sırada geliyor. Bu kadar çok insan olunca ülkede çok da çöp oluyor. Kanalizasyon sıfır, hiç yapılmamış. O yüzden çöpler sokaklarda eritiliyor. Bunların çoğunu da keçiler yiyor.
Just want to see inside the public market.
Sorry?
Just want to see inside.
Ah, no, no. Outside is better.
So in the morning they have.
Ha?
In the morning you find.
Yavaş yavaş pazar yerleri kapanıyor. Akşam saat beş buçuk altı civarında herkes toparlamaya başlıyorlar. Çünkü sabah erken saatte buralar açılıyor. Burada dükkan yok diyebiliriz. Bütün sokaklar, kaldırımlar dükkan. Herkes her şeyi kaldırımlarda satıyor. O yüzden sabah erkenden kalkıp çarşıya, pazara dalmak lazım Haiti'de. Bu arada bugün gün boyu başka bir beyaz insan görmedim. Tek beyazım bu bölgede. Çok değişik gerçekten Haiti.
Nasıl Filipinler'de jeepneyler var? Burada Haiti'de de tap taplar var. Bütün taşımacılığı bu önümüzde gördüğünüz dolmuşlar yapıyor. Geriyle yaptığımız Port-au-Prince şehir gezimizin sonuna yaklaşıyoruz. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Otelimize doğru gidiyoruz. Biraz dinlenelim. Yoğun tempoda geziyoruz. Gerçekten ciddi yorgunluk oluyor. Şimdilik Haiti'den bu kadar. Yarın yine Haiti'ye gezmeye devam ediyoruz. Bakalım yarın neler göreceğiz. Görüşmek üzere.